Diğer bir konumuz amortisör ve yay. Burada en önemli unsur yay. Araç aslında yayın üzerinde gider. Amortisör yayın açılma kapama hızını dengeleyen yardımcı unsurdur. Normal araçlarda bu ayarlı değildir. Kendi zaten aracın üretim aşamasında kendi ağırlığına göre, dengesine göre bu dengelenip araçların üzerinde sabit bir şekilde gelir. Daha sonra dışarıdan aldığımız aftermarket ürünlerde, motorspor ürünlerinde bunların ayarları, bump, rebound ayarlısı, kamber, kaster ayarlısı gibi bir sürü ürünler satılmaktadır. Bunlar ne anlama gelmekte? Şimdi bu konuya değineceğiz. Önceliğimiz yay. Yay iki türlü özelliği vardır. Yayın kalınlığı ve kat ettiği mesafe. Bu ne anlama gelir? Arabanın ağırlığıyla ve kullandığınız şartlara göre, toprak zeminde, asfalt zemine göre bu yay değişkenlik gösterir. Normalde araçlarda kullanılan yaylar her zaman gibi optimumu dengelemek adına yapılır. Ama aslında kullandığınız koşullara göre yayları seçmeniz gerekir. Kabaca şöyle anlatayım. Doğru bilinen yanlışlardan en önemlisi insanlar yaylarını kısaltıp, yani daha doğrusu kısa yay alıp arabayı basarak daha iyi yol tutacağını varsayar. Bu tamamen yanlıştır. Bu aslında şununla doğru orantılıdır. Tutunmaya bağlı olarak siz aracınızın sertleştirebilirsiniz. Bunu da yapmanın iki yolu var. Bir, ayarlı amortisörlerle yayın açılma kapanma hızını kısıtlayabilirsiniz. Yahut da yayı kalınlaştırarak ya da kısaltarak buradaki mesafeyi kısaltıp tutunmaya bağlı olarak tutunan zeminlerde, iyi asfaltlarda daha ve yüksek süratlerde daha güvenli bir sürüş sağlayabilirsiniz. Ama eğer tutunmanın düşük olduğu yerlerde, yağmur, kar veya asfaltın kalitesinin düşük olduğu yerlerde bu sertlik ve bu kısalık dezavantaja dönecektir ve tehlike arz edecektir. O yüzden bu arabayı sertleştirmek ve alçaltmak her zaman doğru bir şey değil. Yaylarda dediğim gibi kalınlık ve travel, yani yolculuk mesafesi, kendi içindeki çalışma alanı şartlara göre değişkenlik gösterir. Topraklarda daha uzun bir alan. Biz e, mesela rally'de topraklarda uzun yaylar ve yumuşak amortisör ayarı kullanırız. Viraj demirlerini de yumuşatırız. Çünkü tutunma zayıftır. Tutunma zayıf olduğu yerde ağırlık transferini kullanmaya çalışırız. Çünkü altın kural, ne kadar ağırlık o kadar tutunmadır. Bu durum aynı şekilde F bir için de geçerlidir. Siz F bir araçlarını izlerken bir ağırlık transferi göremezsiniz. Ama aslında kendi içinde bir ağırlık transferi vardır. Oradaki sürtünme ve tutunma aerodinamiği çok iyi olduğu için onu ancak oradaki profesyonel pilotlar hissedebiliyor. Gözle görülebilir bir durum söz konusu değil ama normalde dışarıda bir yumuşak bir S U V ya da yumuşak setup'lı bir arabayı kullandığınızda sağ sol virajlarda ya da çukurlara, tümseklerden geçtiğinizde böyle bir sallantı hissedersiniz. İşte o aslında bir manada da ağırlık transferidir. Burada gördüğünüz ürün motosporların duayenlerinden K W'nun coilover, yani ayarlı amortisör ve yay setinden bir parça ve ön amortisör bu. Burada dikkat ederseniz iki tane yay çeşidi var. Bu tabi biraz daha profesyonelleştikçe iş biraz daha detaylanıyor. Bu nedir? Şimdi amortisörlerde iki tip çalışma vardır. Bir fast bump, slow bump gibi Fast rebound, fast slow rebound gibi. Bunlar nedir? Yavaş hızlarda, tümseklerde, çukurlarda, körprülerde değdiğinizde arabanın oradan gelen darbeyi absorbe etmesi gerekir. O absorbeyi işte bir yay arabanın dengesini bozmadan yapmaya çalışır. Bir de viraj dönmelerinde bütün ağırlık kütlesini taşıyabilmesi için de bu dengeyi daha hassas hale getirebilmek için firmalar iki farklı yay kullanıp bir amortisörde bu şekilde sunmaktadır. Bunları da kendi içinde şurada gördüğünüz aparatla yüksekliğini ve alçaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Bunu tabii yükseklik ve alçaklığını ayarlarken buradaki en önemli unsurlardan biri corner balance dediğimiz, yani denge. Şimdi bizim araçlarımızı ortalama bir buçuk ton kabul edersek bu dört köşeye dağılmış vaziyettedir. O yüzden ağırlık dağılımını biz mükemmel konum olan dört köşenin orta noktasına kabul ederiz. Ama her araba böyle değildir. Coilover'la bu ağırlık dengesini bir taraftan kaldırıp bir taraftan alçaltarak bir denge sağlarız. Bu ayar sizin aracı kullanırken daha iyi hissetmenize ve ağırlık transferini daha doğru kullanmanıza yarar sağlar. Coilover'ların da en büyük avantajlarından biri budur. Corner balance ayarı yapabilmenizdir. Bump rebound ayarı yapabilmenizdir. Camber caster ayarı yapabilmenizdir. Şimdi buradaki bump rebound ayarları nedir? O konuya gelelim. Bu gördüğünüz amortisörün haznesi. Bu da yedek haznesi ve burada bir ayar anahtarı var. Bump amortisörde basmaya yarar. Yani sizin bir çukura düştüğünüzde ya da frene bastığınızda ya da gaza bastığınızda arabanın salınımındaki yumuşaklığı ve sertliği ayarlarsınız. Yani kapanma hızını ayarlarsınız. Rebound da şöyle göstereyim. Şuradan üstten ayarlanıyor. Yani üstten basma. O da bump'ın kapattığı yayı bir an önce açma hızını ayarlarsınız. Bu tabi profesyonel firmalar tarafından kabaca ayarlanır ama sürüşte profesyonelleştikçe artık sonlara doğru herkes kendi stiline göre ufak tefek değişiklikler gösterir. Yani mutlak doğru kişiye göre değişkenlik gösterir. Ama tabi kabası yani yüzde sekseni seksen beşini firmaların arabalar üzerinde yaptığı argelerle çok rahat günlük hayatta herkesin işini görür. Ama iş limitlere ulaştıkça o detaylar önem kazanmaya başlıyor. Bu iki yollu bir amortisör. Rebound ve bump ayarlı. Bir de bunların slow'ları var. Slow bump, slow rebound. O ne demek? Şimdi dediğimiz gibi bu yayda nasıl iki parça varsa virajlardaki ağırlığın, aracın ağırlığını kullanmadaki salınımı, hızını ayarlamak için yapılan bump'ın haricinde bir de körplerde, çukurlarda, lastiğin bastığı bozuk yerlerde de bütün dengeyi bozmamak için daha ufak çalışma alanları oluşturması için slow bump, slow rebound diye ayrımlar ortaya giriyor. Bunu da işte sizin aracınızı kullanırken pistte ya da yollarda maksimum dengeyi sağlayabilmek ve maksimum konforu, her şeyi kontrol altında tutabilmek için bu ayarları artı eksi yönünde kendinize göre ayarlayarak buluyorsunuz.